Ceplik.com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere Samsung Galaxy A5 modeline nasıl format atılabileceğini göstereceğiz. Galaxy A5'e format atabilmek için iki farklı yol var. Bunlardan ilki menü üzerinden fabrika ayar sıfırlaması, diğeri ise donanımdan format. Telefonunuza format atmaya karar verdiğinizde lütfen önce mümkünse veri yedeği alın. Çünkü işlem sonrası telefona sonradan yüklenmiş tüm veri ve uygulamalar silinecektir. Aynı zamanda telefon şarj düzeyinin en az %25 olmasını sağlamak, telefonun işlem sırasında düşük şarj nedeniyle kapanıp zarar görmesini engelleyecektir. Kullanabileceğiniz ilk yöntem için menü üzerinden ayarlar, yedekle ve sıfırla, fabrika ayarlarını sıfırla, cihazı sıfırla, tümünü sil yörüngesini izlemelisiniz. Son dokunmayı yaptığınızda telefon sıfırlama işlemi için kapanacak ve temizlenmiş olarak yeniden başlayacak. Lütfen sabırla telefonun kurulum ekranına geçmesini bekleyin ve telefonu kapatmaya çalışmayın. Bu ciddi yazılımsal sıkıntılara yol açabilir. Sabırla bekleyin. Kullanılabilecek ikinci yol olan donanımdan formatın mantığı telefonun bazı fiziksel tuşlarını kullanarak kurtarma modu ekranına yani recovery modu ekranına ulaşmak şeklindedir. Bu yol daha çok desen kilidinin unutulması, bloke edilmesi gibi durumlarda kullanılsa da telefon menüsüne erişim sağlayamadığınız her durum için donanımdan formatı kullanabilirsiniz. İşlemi uygulayabilmeniz için telefonu kapatmanız gerekiyor. Telefonu kapattıktan sonra açılış işlemi için basit bir tuş kombinasyonu gerçekleştirmelisiniz. Yapmanız gereken güç tuşuyla birlikte ana ekran tuşuna ve ses açma tuşuna da basmak. Bu üç tuşa birlikte basıyorum ve marka model bilgisi belirdiğinde güç tuşunu bırakarak Android robotu görene kadar diğerlerine basmaya devam ediyorum. Android robotu gördüğünüzde tüm tuşları bırakabilirsiniz. Burası kurtarma modu ekranı. Burada dokunmatik çalışmaz. İlgili seçenekler arasında aşağı yukarı gidebilmek için ses tuşlarını, onay için güç tuşunu kullanmalısınız. Bu ekranda ilk yapmanız gereken ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylama yapmak. Karşınıza bir teyit ekranı çıkacak. Burada da yine ses kısma tuşuyla Yes Delete All User Data seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylamalısınız. Telefon sıfırlama işlemini yapacak ve ilk ekrana geri dönecek. Şu an aslında formatlama işlemi tamam, ancak bazı uygulama hatalarına engel olmak adına yine aynı mantıkla ses kısma tuşuyla Wipe Cache Partition seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylama yapmak faydalı olacaktır. Son olarak telefonun normal bir şekilde yeniden başlatılması için ilk sıradaki Reboot System Now seçeneğini güç tuşuyla onaylamak yeterlidir. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz faydalı bilgilerin daha fazla kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.